Evet değerli arkadaşlar, ben Türkçe Edebiyat Öğretmeni Osman Nuri Hoşdoğdu. Bugünkü konumuz sıfatlar. Sıfatlar çok önemli bir konu. Çünkü dil bilgisinin yarısı diyebiliriz. Sıfatları kavrayan bir öğrenci, dikkat edin öğrenen demiyorum. Sıfatları kavrayan bir öğrenci dil bilgisinin yarısını halletmiş, çözmüş olur. Çünkü sıfatları öğrenen bir öğrenci, yani kavrayan bir öğrenci zarfları, zamirleri, fiilimsileri de çözmüş olur. Bu yüzden sıfatlar önemli. Biz amacımız dil bilgisini ezberletmek veya öğretmek değil, kavratmak. Çünkü gireceğimiz seksen üç çeşit sınav var. Yani Ö S Y M'nin hazırlamış olduğu seksen üç çeşit sınav var ve bu sınavların hepsinde dil bilgisinden soru geliyor. Bu yüzden sıfatlar önemli. Sıfatları kavradığınız zaman çoğu sorunu çözmüş olacaksınız. Hatta dil bilgisinden zevk almış olacaksınız. Başlıyoruz. Sıfat nedir? İsimlerin önüne gelerek ne durumda olduklarını niteleyen, sayılarını, ölçülerini gösteren, soran ya da belirten sözcüklerdir. Bir sıfatın oluşabilmesi için mutlaka ve mutlaka bir isimle beraber gelmesi gerekir. Şurada başta isimlerin önüne gelerek diyor ya, yani isimlerin önü arkası çok fark etmiyor. İsimlerin yanına gelerek, hani ön ad dendiği için önüne gelerek diyoruz ama aslında e, yanına gelerek desek daha mantıklı. Evet, burada bir şifre vereceğim. Zaman zaman size ben şifre vereceğim arkadaşlar. Bütün varlıkların değişmeyen bir ismi varken yüzlerce değişen sıfatı vardır.
Nasıl oluyor hocam?
Evet, burada genç bir kardeşimiz var. Diyor ki bu nasıl oluyor? Şimdi örneklerle. Mesela bu arkadaşımızın ismi Bahadır. Şimdi Bahadır'ın hayat boyu aldığı sıfatlara bakalım. Küçük Bahadır. Yani bu bir zamanlar küçüktü. Bakın bu varlığın ismi Bahadır ama sıfatı küçük. Büyüdü mü? Büyüdü. Büyük Bahadır oldu. Zayıftı, zayıf Bahadır'dı. Tombul Bahadır oldu. Genç Bahadır küçüktü, genç oldu. Hasta Bahadır, iyi Bahadır veya sağlam Bahadır. Yaralı Bahadır, işçi Bahadır, memur Bahadır, mutlu Bahadır, emekli Bahadır, rahmetli Bahadır. Gördüğünüz gibi Bahadır kardeşimiz yaşam boyu binlerce sıfat aldı. Hatta insanın e, günlük hayatta bile sıfatı değişir. Mesela üzgün Bahadır biraz sonra iyi bir haber alır.
Mutlu Bahadır, sevinçli Bahadır olabilir. Dikkat ederseniz Memur Bahadır'ın B'sini küçük yazmışız. E, dikkatlerinizi ölçmek için. Biliyorsunuz özel isimlerin ilk harfi büyük olur. Evet. Görüldüğü üzere Bahadır ismi hiç değişmiyor. Bahadır bir isim. Zıttı var mı? Yok. Ama sıfatların zıttı vardır. Küçük Bahadır, büyük Bahadır. Tombul Bahadır, zayıf Bahadır. Efendime söyleyeyim. Ee, emekli Bahadır, çalışan Bahadır gibi. Büründüğü sıfatlar sürekli değişiyor. Peki sıfatsız bir isim var mı? Kainata baktığınız zaman sıfatı olmayan hiçbir isim gösteremezsiniz.
Yok.
Mutlaka ve mutlaka bir sıfatın, bir ismin bir sıfatı vardır. Sıfatları iyi kavrayan bir öğrenci bütün dil bilgisini rahatlıkla çözer. Etrafımıza bir göz atalım. Ne çok sıfat var değil mi? Sarı yaprak, büyük oda, renkli hayat, ihtiyar adam, dağınık yatak, bitkin kadın. Evet, şimdi hemen bir şifre daha verelim. İsimlerin dışında renkler, şekiller, sıfatlar, biçim, sayılar, biçimler, psikolojik durumlar sıfattır. Kısa bir şey söyleyeyim mi size? İsmin dışındaki her özellik sıfattır. İsimler asla değişmez. Deminki Bahadır örneğinde gördük. Bahadır küçüktü, doğdu, büyüdü, gelişti ve öldü. İsmi yine Bahadır. Ama kazandığı sıfatlar sürekli değişti. Yorgun işçi yatar, dinlenir, dinç işçi. İşçi isimdir ama sıfatı değişti. Bakın. Mutlu çocuk, mutsuz çocuk. İyi çocuk, kötü çocuk. İyi haber, kötü haber. Soğuk hava, sıcak hava. Gördüğünüz gibi sıfatlar sürekli değişir ve zıttı vardır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Sıfat tamlaması nedir? Sıfatın daima bir isimden önce gelerek isimle beraber oluşturduğu isim grubuna sıfat tamlaması denir. Ben buna tamamlama diyorum. Yani sıfatla isim birbirini tamamlıyor. Sıfat tamamlaması. Aynı şekilde isim tamlaması da var. Onları yeri ve zamanı gelince anlatacağız. Geçelim kardeşim. Dışarıda bir yolcu var. Şimdi yolcu isim bir sıfatı. Yani bu yolcu kaç tane? Bir tane. İki tane olabilir miydi? Olabilirdi. Ne oldu? Sayısını söyledi. Kırmızı atkı var mı? Yazıyı sarıyla yazmış ama kırmızı yani değişmez sonuçta. Kırmızı kırmızıdır. Atkı isim. Nasıl atkı? Kırmızı. Renk olarak bakın. Bütün renkler sıfattır. Bütün sayılar sıfattır. Bunu da unutmayın. Tuzlu ve yağlı yemekler yememelisin. Evet. Yemek burada isim. Bir yemek işte, herhangi bir yemek. Pilav olabilir, çorba olabilir. Nasıl yemek? Tuzlu yemek. Var mı sıfatı?
Zıttı var. Tuzlu yemek, tuzsuz yemek. Yağlı yemek, yağsız yemek. Gördünüz mü? Bütün sıfatların zıttı vardır. Hemen hemen yani bütün sıfatlar illaki istisna çıkar. Yani kurala uymayan illaki çıkabilir. Onları aldırmayın. Peki buradaki ve nedir? Arkadaşlar ve bağlaçtır. E, aynı görevde iki kelimenin arasına girer. Burada ikisi de sıfat arasına girmiş. Tuzlu ve yağlı sıfatlarını bağlamış. Bağlaçların görevi de budur. Mesela Ali ve Veli geldi. Ali ve Veli isimdir. İsimleri bağlamış. Geçelim. Sıfattan sonra mutlaka bir ad gelmelidir. Mesela dışarıda bir var. Kırmızı var mı? Tuzlu ve yağlı yememelisin. Olmuyor. Bakın önüne mutlaka bir isim koymamız gerekiyor. Ha, mesela tuzlu ve yağlı yeme dediğimiz zaman oradan belki önündeki isim o an söylenmiyor ama anlam olarak çıkıyor. Yani orada yemekten bahsettiği belli arkadaşlar. Sıfatla ismin arasına bir nokta işareti giremez. Girerse zamir oluyor veya isim oluyor. Onları ilerleyen zaman bahsedeceğiz. Sıfatlar hiçbir zaman çekim eki almaz. Mesela kırmızı atkı var mı derken kırmızıyı atkı var mı? Kırmızılar atkı var mı? Bakın çekim ekleri getiriyorum. Kırmızıdan atkı var mı? Efendime söyleyeyim. Kırmızıya atkı var mı gibi e, çekim eki getiriyorum. Çekim eki getiremiyorum. Getirirsem o zaten sıfatlıktan çıkmış oluyor. Mesela kırmızı atkı var mı yerine kırmızıyı getir dediğiniz zaman artık o atkıyı gösteren bir isim oluyor. Sıfatlıktan çıkıyor. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır. Çünkü önünde bir isim vardır. Sıfatla isim birbirini tamamlar. Yani tek başına sıfat olmuyor arkadaşlar. Geçelim. Sıfat, bakın arada virgül var. Gördünüz mü? Sıfat yanına, yani sıfat yanına değil de sıfat yanına geldiği ismi çeşitli yönlerden tamlıyor, tamamlıyor. Eğer arada virgül olmasaydı sıfat yanı. Gördünüz mü? Bak farklı bir anlam çıkıyor. Sıfat tamlamasının çok değişik biçimleri vardır. Bir sıfat ve isim tamlaması, isimden oluşan sıfat tamlaması olduğu gibi, yani bir sıfat ve isimden oluşan, bir de birden çok sıfattan oluşan tamlama var. Hemen örnek verelim. Mesela kırmızı kapı dediğiniz zaman kırmızı sıfattır, kapı isimdir. Kapı isimdir. Nasıl kapı? Kırmızı kapı. Bir sıfat, bir isim. Kırmızı kapılı saraydan dediğiniz zaman nasıl saray? Kırmızı kapılı. Burada kırmızı kapılı sıfat olmuş oluyor. Gördünüz mü? Türkçe böyle bir dil arkadaşlar. Saraydan çıktık. Nasıl saray? Kırmızı kapılı. Sıfat iki tane.
Şu sarı boyalı bina bizim. Bina isim, bir varlığın ismi. Gözünüzün önüne bir varlık geliyor bina dediğiniz zaman. Nasıl bina? Şu bina, sarı bina, boyalı bina. Bakın üç tane sıfatı var. Birleştir. Şu sarı boyalı bina. İsim bir tane, sıfatı üç tane. Burada bir sınırlama yok. Yani önüne beş tane de sıfat alabilir, elli beş tane de alabilir. Önündeki isimler iki tane, üç tane, beş tane olabilir. Şu sarı boyalı bina ve önündeki araba. Ha, şu sarı boyalı bina, şu sarı boyalı araba. Yani iki isim de olmuş olabilir. Şu kırık bacaklı siyah masa. Nasıl masa? Şu masa kırık masa, bacak, pardon, kırık bacaklı masa. Yani kırık bacağı gösteriyor. Masayı değil. Masa kırık değil. Bacağı kırık. Dikkat edin. Kırık bacaklı masa, siyah masa. Şu işaret ediyor. Kırık bacaklı durumunu söylüyor. Siyah da rengini veriyor arkadaşlar. Güzel bir işim var. Bir işim var. Bir güzel işim var. İki. İki tane sıfat burada. İşim yani ismi nitelemiş. Karalı ve denizli ve renk renk memleketler. Evet, güzel bir ifade, şiirsel bir ifade. Nasıl memleket? Karalı memleket. Yani e, mesela Hollanda gibi, e, işte ne bileyim İran gibi düşünün. Hollanda olmaz da İran karalı yani denizi olmayan ve denizli. İşte Türkiye gibi üç tarafı denizli. Nasıl memleket? Karalı memleket. Nasıl memleket? Denizli memleket. Araya yine V girmiş, bağlamış iki sıfatı ve renk renk tekrar bağlamış. Nasıl memleket? Renk renk memleketler. Evet, ikileme görevinde kullanılan bir sıfat var burada arkadaşlar. Renk renk burada ikilemedir. İkileme nedir? Bir kelimenin iki kere tekrar edilmesi veya birbirine yakın kelimelerin tekrar edilmesidir. Sıfatlar ikiye ayrılır. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları diye. Niteleme sıfatları ne işe yarıyormuş? Nasıl sorusuna cevap veriyor arkadaşlar. Renk, durum, şekil ve biçim bildiriyor. Bunlara da nasıl sorusunu soruyoruz. Bunun dışında olan bütün sıfatlara diğerlerine belirtme sıfatları diyoruz. İlginç bir şey daha söyleyeyim size. Niteleme sıfatlarının bir ismi yok. Ama belirtme sıfatların her birinin birer adı var. İşaret sıfatı, sayı sıfatı, soru sıfatı, belgisiz sıfat. Gördüğünüz gibi hepsinin birer adı var ama niteleme sıfatlarının adı yok. Bir isimden önce gelerek çeşitli niteliklerini gösteren sıfatlara niteleme sıfatları diyoruz. Başındaki neye yatarsanız iteleme sıfatı, yani önüne bir isim geliyor, onu iteliyor. Niteleme sıfatları isimlerin büyük, küçük, dar, geniş, düz, yuvarlak, acı, tatlı, güzel, çirkin. Bak hep zıttını yazmış. Zayıf, kuvvetli gibi özelliklerini, renklerini ve başka durumlarını gösterir. İsimle arasında olan kelimesini getirebiliriz. Evet, size bir kolaylık veriyoruz burada.
Niteleme sıfatlarının arasına, sıfatla ismin arasına olan gelir ve zıttı vardır. Bakalım. Daracık olan oda, genç olan adam, yumuşak olan yatak. Bu olan kelimesini biz zihnimizden getiriyoruz arkadaşlar. Getirmek zorunda değiliz. Hani sıfat mı değil mi şüpheleniyorsanız araya olan getirin. Uyuyorsa sıfattır. Daracık oda, daracık olan oda. Genç adam, genç olan adam. Yumuşak yatak, yumuşak olan yatak. Var mı zıtları? Var. Daracık oda, geniş oda. Genç adam, ihtiyar adam. Yumuşak yatak, sert yatak. Büyük ağaç, küçük ağaç, büyük olan ağaç. Güzel kedi, kötü kedi, kötü olan kedi. Şişman kadın, zayıf kadın, zayıf olan kadın. Kırık sandalye, sağlam sandalye. Fakir adam, zengin adam, uslu çocuk, yaramaz çocuk. Renk renk hatıralarım oda oda silindi. Bakın şimdi çok güzel bir ifade. Anne kokan bir Türkçem vardı, o da silindi. Ee, Türkçe'de cinaslı kafiyeler vardır. Harf benzerliği, anlam farklılığı olacak ama harf benzerliği. Mesela oda silindi, o da silindi. O ve i'ye kadar ki harfler benziyor. Buna cinaslı kafiye. Şiirlerde olduğu zaman cinaslı deniyor. Cinaslı kafiye. Şimdi biz dil bilgisi olarak irdeliyoruz. Hatıra burada isim arkadaşlar. Nasıl hatıra? Renk renk olan hatıra. Gördünüz mü? Araya bir olan getirebildik. Burada renk renk kelimesi kelimedir ve sıfat görevindedir. Bu arada görev derken şunu anlatalım. Kelimelerin cümle içindeki kazandığı ilişkiye görev diyoruz. Mesela e, hani nasıl ki bir insan sokağa çıkar, vatandaş olur. Eve gelir, baba olur, anne olur, yeni bir görev kazanır. İş yerine gider, patron olur, işçi olur, memur olur, yeni bir görev kazanır. Siz öğrencisiniz, okula gidiyorsunuz, öğrenci görevindesiniz. Dışarı çıkıyorsunuz, vatandaş görevindesiniz. Bakkala giriyorsunuz, müşteri görevindesiniz. İnsan nasıl ki sürekli bir görev kazanıyorsa gittiği yere göre, konuma göre kelimeler de cümlede yeni yeni görev kazanırlar. Mesela anne normalde bir isimdir, anne. Ama burada bakacağız, sıfat görevinde kullanılmış. Nasıl Türkçe? Anne kokan bir Türkçe. Gördünüz mü? Kelimeler zıplar diyorum ben buna. Yani bir kelime her zaman için isim, her zaman için sıfat diyemiyoruz. Sürekli değişen görevlerde kullanılır arkadaşlar. Renk kelimesi isimdir mesela. Ama burada nasıl hatıra? Renk renk hatıra. Oda kelimesine bakalım. Oda oda. Bu da bir ikileme ama önünde bir isim yok. Silinmek bir fiildir. Fiili nitelediği zaman zarf olur. Nasıl silindi? Oda oda silindi.
Peki renk renk hatıralarım da renk renk sıfattı ya, onu zarf yapalım. Hatıralarım renk renk silindi. Nasıl silindi? Renk renk silindi. Renk renk kelimesi ne oldu? Zarf oldu. Gördünüz mü? O yüzden diyorum ki sıfat kelimesini kavradığınız zaman zarfı da zamiri de kavramanız kolaylaşıyor. Türkçe isim arkadaşlar bir dil ismi. Nasıl Türkçe? Anne kokan Türkçe. Bir Türkçe. Oradaki bir de sıfat ama niteleme sıfatı değil. O yüzden onu ayrı altını çizmedik. O sayı sıfatı. O da sıfat sonuçta. Çıktım çıktım inilmez dağlar elimden tuttu. Nasıl dağlar? İnilmez. Var mı zıttı? Çıkılmaz dağlar. Gördünüz mü? İndim indim çıkılmaz çukurlar. Tersi inilmez çukurlar. Evet, Necip Fazıl'ın hoş ifadeleri, çok anlamlı, çok felsefi, çok edebi şiirlerinden bir tanesi. Evet, şimdi çok dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şimdi bu yağmur, yağmuru gösteriyor. Oradaki bu sıfattır. Nasıl, e, hangi yağmur? Bu yağmur. İşaret sıfatı. Bu yağmur, tamam. Bu kıldan ince taraklar. Şimdi bu bir şiir. Birinci mısra bu kıldan ince diye bitiyor ama ikinci mısradaki tarağı kendine bağlıyor. Bakın şimdi. Yani şimdi birinci mısrayı tek başına ele alırsanız bu yağmur, bu yağmur, bu kıldan ince yağmur. Yani yağmur kıldan inceymiş gibi bir anlam çıkıyor ama aslında onu söylemek istediği bu kıldan ince taraklar benim saçımı taramaz olur. Necip Fazıl olunca ifadelerde böyle girif ve karmaşık ama dikkat isteyen cümleler oluyor. Evet, bu kıl bakın sıfattır ama bu kıldan ince tarak dediği zaman hepsi tarak kelimesini, ismini niteleyen sıfat oluyor. Bu yağmur, bu yağmur gördüğünüz gibi yine sıfat. Bir gün, gün isim olduğu için bir orada sıfat. Bir gün dinince aynalar yüzümü tanımaz olur. Yani orada bir ömrü yağmura benzetmiş. Bu yağmur bir gün dünecek ve ben e, öleceğim. E, bu kıldan ince taraklar saçımı taramaz olur. Yani ihtiyarlarım demek istiyor. Örnekler sonradan mı geldi? Belirtme sıfatı arkadaşlar adı üstünde belirtiyor. İsmi gösteriyor, sorusunu gösteriyor, sayısını gösteriyor ve belirsizlik bakımından gösteren, belirten sıfatlara belirtme sıfatı diyoruz. Bir sıfat niteleme sıfatı değilse belirtme sıfatıdır. Yani siz niteleme sıfatını kavrayın, gerisi belirtme sıfatı. Veya belirtme sıfatlarını kavrayın, gerisi niteleme sıfatı. Arkadaşlar sıfatlar o kadar çok ki yani dünyada nerede okuduğumu hatırlayamıyorum ama bir milyon sıfat olduğu söyleniyor. Ama isimler o kadar değil. İsimler bellidir. İsimler Çoğalmaz ama sıfatlar sürekli çoğalıyor. Belirtme sıfatı beş dört başlık altında toplanabilir. İşaret sıfatı, soru sıfatı, sayı sıfatı, belirsizlik sıfatı. Hemen bakalım. İşaret sıfatları ismi göstererek belirten sıfatı işaret sıfatı denir. İşaret sıfatları bu, şu, o, öteki, beriki diye e, kısaca söylüyoruz. Ama bakın ezberlemiyoruz. Çünkü arkadaşlar bu kelimesi zamirde olabiliyor. Şu kelimesi, o kelimesi zamir olabiliyor. Önünde isim var mı yok mu? Bu kelimesinin önünde isim var mı? Var. Kitap. Bu kitap diye kitabı işaret ediyor. Şu çocuk, o paket, bu masa, şu bahçe, o araba. Bakın hep önlerinde birer isim var. Dikkat! Bu, şu, o. Öteki belki de var da onlar pek kullanılmıyor. Kelimeler ismin önünde kullanılmazlarsa ya bir ismin yerini tutar ve zamir olur veya sıfat olarak kullanılır. Başka bir görevi yok zaten. Mesela işaret sıfatı, işaret zamiri. Bakalım. Bu kalem. Bu kelimesi kalemi işaret ettiği için, kalem de isim olduğu için sıfat. Bu Ahmet'in mi? Oradaki bu aslında bu kalem Ahmet'in mi? Yani hem sıfatın hem ismin yerini alıyor ve zamir oluyor. Zamirler zaten cümleyi kısaltır. İsimlerin, sıfatların yerini alır ve cümleleri kısaltır. Zaten ne dedik başta? Sıfatla ismin arasına virgül girmez. Şimdi virgülü kaldır. Bu Ahmet. Bakın sıfat olur. Bu Ahmet, şu Ahmet, o Ahmet. Ha, birkaç Ahmet var demek ki. Bu Ahmet mi? Ama burada bu işaret ettiği şey kalem. Şu defter kimin? Şu kimin? Yani yine oradaki şu defter kimin demek istiyor. Zamir oluyor. O kitabı bana ver, onu bana ver. Bir de çekim eki almaz demiş. Hatırlayın o kitabı. Bakın bu kalem, şu defter, o kitap. Bunlar da bu, şu, o ek almıyor. Ama ikinci de yani zamir olduğu zaman bu virgül almış, şu virgül almış. Onu bana ver. Gördünüz mü? O işaret zamir oldu. Niye? Çekim eki aldı. Demiştik ki sıfatlar çekim eki almaz. Alırsa zamir olur. Şu tatlıdan yedim mi? Şundan. Bakın dan eki aldı bu sefer de. Fark ettiyseniz o kitap ı, ı eki, o, nu. Yine ı eki. Şu tatlıdan, dan eki, şundan. Yani zamirler ismin ve sıfatın yeni aldığı zaman <coughs> ek olarak da alır yani. Bu pakette ne var? Bunda D da eki almış. Soru sıfatı bir isimden önce gelen ve bu ismin soru bakımından belirten sıfata soru sıfatı diyoruz. Bu sıfatlar bu sıfat. Bakın buradaki bu sıfat, işaret sıfatı, sıfat önde isim olmuş. Cevap istiyor arkadaşlar. Sınıfta kaç öğrenci var? Öğrenci nedir? İsim. Kaç öğrenci? yirmi üç öğrenci. Sıfat. Peki iki üç öğrenci vardığı zaman bu soru sıfatı değil. Nedir?
Belgisiz. Kaç olduğu tam belli olmaz ama onu geleceğiz. Kaçıncı katta oturuyorlar? Bakın cevap vermeniz gerekiyor bu tür sorulara. Dokuzuncu kat. Kaçar lira vereceğiz? Üçer lira. Nasıl insan? Gevşek insan. Bu nasıl insan? Ya diyorsun. Bu kelimesi nedir? Bu insan nasıl insan? Evet. Bu ve nasıl kelimeleri sıfattır arkadaşlar. Hangi otel? Büyük otel. Karşıdaki otel. Küçük otel. Şeklinde. Ne kadar param var? otuz lira. otuz sayı sıfatıdır. Soru sıfatı bazen soru cümlesi yapmaz çünkü cevap istemiyor. Ona kaç kez söyledim ama beni dinlemedi. Gördüğünüz gibi ona kaç kez söyledin desen soru sıfatı olur çünkü cevap istiyor. on kez söyledim. Ama burada kaç kez söyledim ama beni dinlemedi derken cevap veriyor zaten. Kaç yere gitti derseniz sıfat olur, e, soru olur. Kaç yere gittiyse öyle boşluğunda. Bu da aslında cevap veriyor. Kaç zamandır onu görmedim. Hangi resme baksam diyor ya şair. Hangi resme baksam ben değilim. Benim Allah'ım bu çizgili yüz. Nasıl yüz? Çizgili yüz. Bu yüz işaret sıfatı. Gelelim soru sıfatları. Daha önce belirtildiği gibi ismin yeni tutarsa zamir. Evet aynı. Kaç öğrenci sınıfta? Üç öğrenci. Kaç? Önünde öğrenci ismi var. Kaçı sınıfta derken bakın önündeki isim düşmüş. Ekini almış. Kaçı? Üçü. Cevaplarına göre. Hangi kitapları alıyorsunuz? Hangilerini? Burada zamir isim ve sıfatın yerini alıyor. Hangi kitapların yerini alıyor? Zamir oluyor. Kalın kitapları şunları alıyorum. Ne derdim var? Neyim var? Ne dert? İnce dert. Neyim var? Evim var. Gibi zamir olmuş. Sayı sıfatları isimleri yani varlıkları sayı, sıra, ölçü, topluluk yönünden belirten kelimelere sayı sıfatı denir. Ona yüzde seksen şans tanıyorum. Burada isimlerde şans. Nasıl şans? Yüzde seksen. Bakın ne kadar şans? Yüzde seksen sayı bildiriyor. İkinci soru. Bakın soru isim. İkinci soru. Hangi soru? İkinci soru. Bu da sıralamış. Sıralamış. Herkese yarımşar elma. Ne kadar elma? Yarımşar. Yarım elma dese sayı sıfat oluyor. Yarımşar elma zaman yine sayı sıfatı ama öyleleştirme. Bakacağız şimdi. Sayı sıfatları dörde ayrılır. Asıl sayı sıfatları varlıkların sayısını gösteriyor. İki kitap, iki tane. Kesin. Bakın bu asıl sayı sıfatları kesindir. Dört kalem, sekiz gol, yüz asker. Bunlarda bir isim var. Dikkat edin. İki. İki ne? Ne yani? İki kitap. Ha, şimdi bir anlam kazandı. Bir sıfat tamlaması oldu. Dört kalem, sekiz gol, yüz asker.
Hepsinin gördüğünüz gibi önünde birer isim olacak. Üleştirme, bir, e, üleşmek eşit bir şekilde paylaşma demek arkadaşlar. Bir isimden önce gelerek paylaştırma kavramı veren sıfat. Hepimiz birer el, elma aldık. Bakın şimdi bir elma aldık değil de birer elma. Yani on kişiyiz, on elma. Bir er, er kelimesi üleştirme anlamı katar. Her elimizde beş er parmak var. Yani kaç el varsa o kadar hepsinde beşer tane parmak var. Beşer. Sanki eşit bir şekilde paylaşmış değil mi? Her burada sayı sıfatı değil, belgisiz sıfat, onu da söyleyeyim. Birer ağaç altına oturduk. Herkes bir ağacın altına oturmuş. yirmişer bin lira verdik. Kaç kişiyiz? on kişiyiz. yirmişer bin lira iki yüz bin lira yapıyor toplam. Sıra sıfatı, sıra sayı sıfatı daha doğrusu isimden önce gelerek sıra bildiren. Birinci kat. Nasıl kat? Bakın. Kat isim birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. Yaşasın onuncu köy. Hani derler ya, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Onuncu köy. Yaşasın onuncu köy. Yani ne demek istiyor? Doğruları söylemeye devam et. Bakın köyleri sıralamış. E, bu arada hemen hatırlatayım. İşte ikinci Mahmut, üçüncü Osman, dördüncü Ahmet gibi kelimeler aslında sıralamadır ama onlar birer ünvan kabul ediliyor. Yani sıra sayı sıfatı değil. Sıra sıfatları haleklerini alarak isimleşir. İki boş koltuk düşün. İki koltuk. Burada sıfat. Birinciyi sen al. He, bakın ek almış. Birinciyi. İ, E ekini almış. Ne oldu? Sıfatlıktan çıktı. İsim oldu. Birinci koltuğu dese koltuk isim, birinci yine sıfat. İkinciyi yine isimleşmiş. Projede birinciye, birinci yarışmacıya dese sıfat olacak. Birinciye yine ek aldığı için isimleşmiş. on milyon o sayı. on milyon. İkinciye yine isimleşmiş. sekiz milyon sıfat. Üçüncüye beş milyon lira. beş milyon lira. Bakın lira ne kadar lira? beş milyon lira. Normalde milyon isimdir ama burada beş ve milyon beraber lirayı nitelediği için sıfat olmuş arkadaşlar. Kesir sayı da isimlerin sayılarını kesir olarak biraz matematiksel bir ifade. Kesir sayı sıfatı diyoruz. yüzde yirmi zam. Zam isim ne kadar zam? yüzde yirmi zam. İşçilerin dörtte biri ne ulaşabildim? Dörtte bir işçi aslında. Hemen şunu da söyleyeyim. Bazen sıfat ismin sonuna gelir. Mesela dörtte bir işçiye dese işçi isim ya. İşçilerin dörtte birine. Mesela e, sarı kalemi getir.
Sarıyı getir. Yine aslında o sıfattır. Kalemi niteler. Bazen böyle yer değişme olabiliyor. Mesela evin salonu geniş idi. Aslında o da evin geniş salonu demek istiyor. Evin salonu geniş idi derken sıfat isimden sonra geliyor. Bazen bu da bir istisna. Her zaman olmaz da. Arada oluyor. Maaşıma yüzde kırk vergi. Nasıl vergi? Yüzde kırk. Yüzde kırkı vergi. Belgisiz sıfat e, isimleri şöyle böyle belirten, tam bir netlik, kesinlik bildirmeyen sıfatlara belgisiz, belirsiz sıfat deniyor. Adı üstünde belgesiz, yani belge yok. Kesinlik yok. Birçok yolcu öldü bu yolda. Birçok yolcu. Kaç? Belli değil. Bu yol o işaret sıfatı. Gösteriyor yolu. Birkaç soru. Kaç tane? Belli değil. Hiçbir şey söylemedi. Hiçbir. Ve o da belli değil. Aynı gün ama hangi gün doğdu belli değil. Tamam, e, ikisi anlaşır. Aynı gün doğmuşuz değil onlar bilir ama biz bilemiyoruz. Yani şu cümleden onların hangi gün doğduğunu, ne söyleyip ne söylemediğini bilmiyoruz. Kardeşim her akşam kitap okur. E, şimdi burada sanki belirlilik varmış gibi adam işte her akşam ama kaç akşam okudu? Şu ana kadar kaç kitap oku, ka-, kaç akşam kaç kitap okudu bilmiyoruz. Başka arkadaşın yok mu? Kimlerle arkadaş onu da bilmiyoruz. Başka soru var mı? Ben böyle soru görmedim. Yani nasıl bir soru onu da bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, dil bilgisi bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.